Güzel bir koşu için hazırız. Start verildi ve dokuz Eylül koşusu başladı. Bir numaralı Kegner bir buçuk boy kadar geride. Koşunun liderliğini orta kulvardan gelen altı numaralı King Farrier aldı. Farkı yarım boya kadar çıkardı dört numaralı Kuzey Yağmur ikincilikte. Bir boy kadar geride iki numaralı King Man Go üçüncülükte. Daha sonra beş numaralı Oğlum Doruk dördüncülükte, dışında üç numaralı Kuampo var, iki boy geride bir numaralı Kegner sırasıyla bin altı yüz metre start yerine ilerliyor safkanlar. Liderlik altı numaralı King Farrier'da, fark bir buçuk boy kadar. dört numaralı Kuzey Yağmur ve iki numaralı King Man Go beraberce takiptiler. bir buçuk boy kadar geride içeride beş numaralı Oğlum Doruk, yarım boy kadar gerisinde üç numaralı Kuampo, bir buçuk boy kadar geride bir numaralı Kegner sırasıyla atlar bin dört yüz metre start yerinden çıktı. altı numarada King Farrier yarışın lideri. Bir boy kadar geriye ikinciliğe geliyor iki numarada King Mango. Yarım boy kadar geride üçüncülükte dört numarada Kuzey Yağmuru var. Dışarıdan kademe kademe bir numarada Kegner öne doğru geliyor şimdi. bin metre start yerine ulaşılmak üzereyken dışarıdan gelen bir numarada Kegner adımlarını artırdı ve geldi şimdi altı numarada King Farrier'e yaklaştı. iki buçuk boy kadar geride iki numarada King Mango. Üçüncülükte iki boy geride içeride dört numarada Kuzey Yağmuru. Yarım boy kadar gerisinde beş numarada Oğlum Doruk, bir buçuk boy kadar geride üç numarada Kuampo sırasıyla atlar son sekiz yüz metreye girdi. Liderlik altı numarada King Farrier'da liderliği vermedi. sekiz yüz ile altı yüz arasında iki buçuk üç boy farkla King Farrier önde. bir numarada Kegner ikincilikte, bir buçuk boy kadar geride iki numaralı King Mango tempoyu tutturmaya çalışıyor. Hemen dışında beş numaralı Oğlum Doruk, yanında içeride Kuzey Yağmuru sırasıyla viraj dönülüyor dokuz Eylül koşusunda. Virajı yalnız dönüyor altı numaralı King Farrier. Yaklaşık on boy farkla lider döndü. Ortada bir numaralı Kegner, yanında iki numaralı King Mango, içeride Kuzey Yağmuru en dışta. beş numaralı Oğlum Doruk aynaya iki yüz metre kaldı. Bakalım fark kapanacak mı? altı numaralı King Farrier önde. Dışarı çıktı iki numaralı King Mango. Son iki yüze girilirken en yakın safkan konumunda King Farrier birinciliğe koşuyor. King Mango geliyor. Adımlar birincilik için atılıyor. King Farrier önde. dokuz Eylül koşusunda yalnız koşuyor King Farrier ve kazanıyor. iki numaralı King Mango ikinci, dört numaralı Kuzey Yağmur üçüncü, beş numaralı Oğlum Doruk dördüncü, bir numaralı Kegner da yarışı beşinci olarak tamamladı. Mehmet Kaya ile start alan altı numaralı King Farrier dokuz Eylül koşusunu çıktığı gibi kazandı.